Gezegenimizin yaklaşık yüzde yetmiş biri denizlerle kaplıdır. Ve denizlerin yüzeyinde, üstündeki atmosfer tabakasında ve dibindeki oluşumlar hem yeryüzünü hem de üstündeki canlı yaşamı etkiler. Dalga gibi bazı deniz hareketleri yalnızca deniz yüzeyinde oluşur. Denizin bir başka fonksiyonu atmosferle karşılıklı etkileşerek yeryüzünün hava koşullarını oluşturmasıdır.
Diğer hareketlerse denizin derinliklerinde oluşur. Fakat denizlerin en büyük etkisi amansızca aşındırarak yeniden şekillendirdikleri kıyılarda görülür. Denizin bu etkisi dünyanın oluşumundan günümüze kadar devam etmektedir.
Deniz suyu güneş enerjisi için geçici bir depo görevi yapar. Denizlerle hava arasındaki ısı ve nem değişimi rüzgarların oluşumunda rol oynar. Denizleri yalayarak geçen bu rüzgarlar dalgaları ve yüzey akıntılarını yaratırlar. Bu çeşit dalgalar rüzgarların uzun süre ve aynı yönde yüksek hızla estiği zaman oluşur. Dalgalar oluştukları fırtına bölgesinden dağılarak uzaklaşırlar. Güçlerini kaybedinceye kadar binlerce kilometre uzağa ve bir engelle karşılaşmazlarsa kıyıya kadar gidebilirler.
Bütün dalgalar sürekli olarak hareket halindedir. Peki su ne durumdadır? O dalgalarla birlikte ilerler mi? Su yüzeyinde yüzmekte olan küçük bir topu yavaş çekimle izleyelim. Bu dairesel hareket suyun aynı yörüngede hareket etmekte olduğunu göstermektedir. Böylece topu dalga yüzeyine yakın bir su zerreciği olarak düşünebiliriz.
Bu bize suyun dalga ile birlikte ilerlemediğini, sadece hareket ettiğini gösterir. Her dalgadan sonra top bir daire çizerek ilk hareket ettiği yere geri döner. Öyleyse dalgalar neden kıyıya yaklaştıkça kırılır? Dalgalar sığ suya yaklaşıp dipteki zerrecikler yavaşladıkça, dalganın tepesindeki su zerrelerinin deniz dibiyle temas eden sudan daha hızlı döndüğü bir noktaya ulaşılır. Sonuçta suyun üstündeki zerrecikler ileriye doğru fırlayarak kırılmaya neden olurlar.
Denizlerin kıyıda yarattığı en büyük etkiyi dalgalar yapar. Dalgaların karayı yontarak yüksek kayalıklar oluşturduğu Kaliforniya'daki büyük okyanus kıyılarında görüldüğü gibi, deniz dalgaları en büyük aşındırıcıdır.
Bu kayalık burunda denizin oluşturduğu bir kemer görünmekte. Kum, çakıl taşı ve hatta küçük kaya parçaları ile birlikte karaya vuran dalgalar kıyıdaki kayaları aşındırır ve yıpratır. Dalgaların basıncıyla yarıkların ve çatlakların arasına giren su, kayayı hem kimyasal hem de fiziksel olarak yıpratır. Aşınmayla karadan koparak denize taşınan maddeler, sığ su hareketleriyle sürekli olarak ileri geri gidip gelirler.
Fakat suyun hareket ettiği yönler sadece bundan ibaret değildir. Kırılan dalgaların üzerine boya dökülüp hızlı çekimle izlenince suyun kıyı akıntıları ile birlikte aynı zamanda aşağı doğru da hareket ettiği görülür. Kumsalların oluşmasında ve şekil değiştirmesinde kıyı akıntıları en önemli etkendir. Kuzey Amerika sahillerindeki kum birikintilerinin ölçümü güneye doğru bir kıyı akıntısı bulunduğunu göstermektedir.
Normal olarak Büyük Okyanus kıyılarında Atlantik kıyılarından iki buçuk kat daha fazla kum toplanmaktadır. Kayalık olan Büyük Okyanus kıyılarının aksine Atlantik kıyı şeridinin özelliği kumsallardır. Dalgalar ve kıyı akıntıları ile kıyı boyunca sürüklenen kumların bıraktığı tortular birikerek kumsalları oluşturur.
Ama tortular her zaman kumsalların oluşması sonucunu getirmez. Kıta şelfleri olarak adlandırılan ve kıyıların deniz altında kalan sığ deniz platformları da tortulardan oluşur ve oldukça geniştir. Bu krokide denizlerin alçalma dönemlerinde akarsular tarafından oyulmuş olan derin çukurları ve vadileri gördük. Denizaltı kanyonları da denilen bu çukurlar kıyılardaki birikintileri çekerek deniz tabanında birikimlere neden olurlar.
Bu denizaltı kanyonu Büyük Okyanus'tadır. Dünyanın birçok yerinde su altı akıntıları birikintileri sürekli olarak kanyonlara, oradan da denizin dibine taşır. Deniz tabanında birçok derin yarıkların ve çıkıntılı vadilerin yer aldığı geniş ve dönemeçli dağ sıraları bulunmaktadır. Bu ve bunun gibi bazı deniz tabanı özellikleri deniz üstünde kalan tabakaların hareketleriyle oluşur. Bilimsel bir görüşe göre tabakaların birbirlerinden uzaklaştıkları sınır Orta Atlantik sırtıdır.
Yeryüzü kabuğunun iç kısımlarında sıcaklık değişikliklerinin etkisiyle oluşan hareketle tabakalar birbirinden uzaklaşır. Tabakaların yılda altı santimetre kadar kaydığı sanılmaktadır.
Deniz tabanı ile ilgili bilgilerimizin bir kısmı Alvin'le yapılan araştırmalara dayanır. Alvin bir denizaltı gemisidir. Alvin'in yaptığı dalışlardan birinde okyanus tabanında son zamanlarda oluşmuş mineral yüklü bir büyük lav bulunmuştur.
Deniz altındaki bu sıcak su kaynağı bir tabakanın sınırları boyunca yer almaktadır. Bilim adamları artık erimiş kaya maddelerinin iki tabakanın birbirinden ayrılması sırasında bu kaynakları oluşturduğunu bilmektedir. Tabakaların bazen birbirleriyle çarpıştıkları da olur. Bu çarpışmalar Büyük Okyanus'ta Aleutian adaları boyunca meydana gelmiştir. Çarpışma sırasında oluşan yüksek basınç deprem şeklinde ortaya çıkar. Depremin etkisiyle tsunami denilen dev bir dalga oluşabilir. Tsunami, enerjisini kaybetmeden saatte yüzlerce kilometreye ulaşan bir hızla binlerce kilometre ilerleyebilir. Yolundaki adalarda ve sahillerde büyük yıkıma neden olur.
bin dokuz yüz kırk altı yılında çıkan Hilo Tsunami, Hawaii'yi yerle bir ederek büyük miktarda can ve mal kaybına yol açtı. Bu filmde Hilo'nun yaptığı yıkımı ve denizin ürkütücü gücünü görmekteyiz. Ancak tüm okyanus hareketleri bu kadar hızlı ve belirgin değildir.
Evet, Kuzey Atlantik'te aysberglerin yavaş akıntılarla sürüklenişini izliyoruz. Denizdeki su da atmosferdeki hava gibi dolaşmaktadır. Bu ilkbaharda buzlar çözülürken görebileceğimiz bir okyanus akıntısıdır. Gemiler yılın ancak bu aylarında buzulların arasından kendilerine yol açabilirler. Kuzeye doğru bir yüzey akıntısının etkisine kapılırlar.
Yüzey akıntıları çok çeşitlidir. Bunların her biri atmosferin sirkülasyonundan, kıtaların şeklinden ve okyanus tabanının coğrafi yapısından etkilenmektedir. Bu akıntıların iklimler üzerinde önemli etkileri vardır.
Hava ile deniz arasındaki ısı ve nem değişimi yüzünden oluşan hava akımları hızlı çekim uydu görüntüyle izlenebilir. Su kütlesindeki farklı ısınmalardan, dünyanın dönüşünden ve okyanus tabanının yapısından etkilenerek Gulf Stream gibi okyanus akıntıları oluşmaktadır. Fakat hava da deniz gibi sürekli değişir.
Bu bilgisayar modelinde kıtalar mavi, hava örnekleri ise sarı çizgilerle gösterilmekte. Ilık ve serin hava cepçikleri çoğunlukla okyanuslar üzerinde oluşur. Bunlar belirli bir şablon içinde ilerleyerek bir araya gelirler.
Hava akımlarının hareketlerini tahmin edebilsek bile bunları kontrol edemeyiz. Burası Atlantik kıyıları. Florida'ya doğru yaklaşmakta olan kasırga ile birlikte yüzey dalgaları büyümekte. Okyanus fırtınaları genellikle enerjilerinin çoğunu kıyıda harcarlar ve iç kısımlara doğru enerjilerini kaybederler. Bu nedenle kıyılardaki yerleşim bölgeleri sürekli olarak tehlike altındadır.
Okyanus yüzey akıntılarını görüyoruz. Bu akıntılar okyanus araştırmacılarının büyük ilgisini çekmektedir.
Akıntıların sebebini daha iyi anlamak için Büyük Okyanus'ta yüzey akıntıları üzerinde incelemeler yapan bir araştırma ekibine katılıyoruz. Okyanusu fiziksel olarak inceleyen okyanus araştırmacıları suyun hareketlerini izlemek için ilginç teknikler kullanıyorlar. Araştırma gemimiz Vekoma, yüzey akıntılarının nasıl hareket ettiğini anlamak için seçilmiş noktalara şamandıra bırakmak üzere Pasifik Okyanusu'na açılmıştır.
Bu kayıt aleti bir akım ölçerdir. Sabit bir noktada tutulurken akan su miktarını ölçmeye yarar. Bu ölçüm aleti su geçirmez bir kap içine konularak okyanus dibine yerleştiriliyor. Suyun üzerinde de bir şamandıra kalıyor. Alet akıntıyla birlikte sürükleniyor. Şamandıranın uydu aracılığıyla izlenebilmesi için bir telsiz ona sinyaller göndermekte. Dünya döndükçe uydu da onu izliyor ve denizin üstünden geçerken sürüklenmekte olan şamandıradan gelen sinyalleri kaydediyor.
Uydu yirmi dört saat içinde tüm dünyayı tarayacak şekilde döner. Amerika Birleşik Devletleri üzerinden geçerken kaydettiği bilgileri Alaska'daki bir yer istasyonuna ve Kaliforniya'daki Scripps Okyanus Araştırmaları Enstitüsü'ne iletir. Burada bilgisayar kontrollü bir alıcı, şamandıranın yerini tam olarak saptamak için uydunun rotasını taramakta. Okyanustaki pek çok şamandıradan alınan bilgi burada bir araya toplanıyor. Uzaktan algılama imkanları ile uydunun son birkaç saat içinde tespit ettiği bütün görüntü ve bilgiler kaydedilmekte. Bu bilgilerden bir şablon ortaya çıkarılmakta.
Toplanan bilgilerden Büyük Okyanus'taki şamandıraların hareketini gözleyebiliyoruz. Birçoğunun hareketi deniz yüzeyinin koşullarını yansıtan birbirine uygun bir biçim izlemekte. Bazı şamandıraların hareketlerinin bu düzen dışında olması ise acaba neden kaynaklanmakta? Uzmanlar okyanuslarda da atmosferdekine benzeyen bazı küçük fırtınalar olduğundan kuşkulanıyor. Bu fırtınalar dalgaları etkileyip farklı şekilde yönlendirebilir diyorlar.
Deniz dibindeki su hareketini inceleyen yeni bir aleti denemek için Woods Hole Okyanus Araştırma Enstitüsü'nden Aries adlı bir gemi yola çıkıyor. Bu yeni alet belirli derinliklerde yüzerek gemi tarafından izlenebilecek ses sinyalleri göndermek üzere tasarlanmış. Aletin rastgele yönlere doğru ve beklenenin on katı hızla gitmesi Aries'teki bilim adamları için de hayret verici oldu.
Okyanusun derinliklerinde fırtına ya da girdap olarak ortaya çıkan bu deniz hareketlerini izlemek üzere Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'deki on iki üniversiteden her biri farklı alanlarda uzman bilim adamları bir araya geldiler ve bir proje geliştirdiler. Projenin adı kısaca MOD.
MOD projesini daha iyi anlayabilmek için Kuzey Atlantik Okyanusu'nun yüzeyini ele alalım. Yüzey akıntılarını yalnızca rüzgarların yönlendirdiği biliniyor.
Peki yüzeyin altındaki sular nasıl hareket etmektedir ve onları yönlendiren nedir? Okyanus yüzeyinin altına bakarsak aşağıdaki katmanlardaki suların yüzey sularının neredeyse tersi yönde akmakta olduklarını görürüz. Gerçek yönetici güç tıpkı atmosfer hareketlerinde olduğu gibi yoğunluk farklılıklarıyla bağlantılıdır.
Bu okyanusun büyük bir resmiydi. Daha küçük bir alana yaklaşırsak deney alanına varırız. Atlantik Okyanusu'nun Amerika ile Bermuda Adası arasındaki bir bölgesinde deney yapılıyor. Araştırılan alanın çapı yüz kilometreden daha az. Yapılacak ilk şey araştırmanın merkezini belirleyecek olan demir atma noktasıydı. Deneye bir telsiz cihazıyla hava istasyonu da yardımcı oluyordu. Bütün deney boyunca yüzeyde sadece merkez demirleme şamandırası görünüyordu.
Daha sonra belirli bir alana bir akım ölçer düzeni yerleştirildi. Yer tam olarak ayarlandıktan sonra akım ölçer belli bir derinliğe indirildi. Bu aletlerin yerleştiriliş şeklini anlamak için mod alanına okyanusun üç boyutlu bir kesiti olarak bakalım. Merkez çıpayı yerinde görüyoruz. Ayrıca çıpanın ağırlığı ile dibe çöken yüzey demiri de görünüyor. Bunlar da basınca ve derinliklere dayanıklı kapsüller. Gemiyle, okyanus tabanıyla ya da yüzeyle hiçbir bağlantıları olmadığı için akıntıyla sürüklenebiliyorlar.
Kapsüller su altında izlenebilecek sinyaller de gönderiyor. Akıntı ölçerler de dahil olmak üzere bütün ekipmanlar mod alanına yerleştirilmiş durumda. Her yüzen araç birbirinden biraz farklı bir sesle iki saniye kadar süren sinyaller veriyor.
Bu sinyaller dört ay boyunca izlendi. dört ayın sonunda demirlenen akım ölçerler geri alındı. Her akım ölçerin içinde bulunan kasetlerde akım hızı, akım yönü ve sıcaklıklar hakkında dört aylık bilgi toplanmıştı. Tüm aletlerin toplamış olduğu bilgiler derlenerek tutarlı ve anlamlı bir sonuç verip vermeyeceğini anlamak için bilgisayara yüklendi. Bilim adamları sonuçları su hareketlerinden bir anlam çıkaracak şekilde bir araya getirdiklerinde aradıklarını buldular.
Burada mod verilerini bilgisayar ekranında izliyoruz. Derin okyanus fırtınaları ilk kez bu modelle ortaya çıkarılmış oldu. Tıpkı atmosferdeki fırtınalar gibi su altındaki fırtına sırasında da deniz dibinde ısı, basınç ve akıntı değişiyordu. Lacivertle gösterilen bölgeler, Atlantik'teki ortalama sirkülasyonun yüz katı daha hızla dönmekte olan girdapları gösteriyor.
Modern okyanus araştırmaları birçok okyanus hareketinin mekanizmasını ortaya çıkardı. Ancak bu hareketlerden biri olan gelgitlerde denizin yükselip alçalması daha milattan önce üç yüz elli yılında Aristo tarafından açıklanmıştı. Burada Fundy Körfezi'ndeki Nova Scotia'da sular alçalmış durumda. Günün bu saatinde tekneler kayalarla çamurdan oluşan bir zeminde duruyor. Bu kanal boyunca günde iki defa sular on altı metreye kadar varan yüksekliklere çıkıp sonra geri çekiliyor.
Gelgitler neden oluyor? Gezegenimizin ayın çekim kuvvetinin daha kuvvetli olduğu bölgelerde su kabarması meydana geliyor. Diğer yanında da bir kabarma oluyor. Bu kabarmanın nedeni ise ayın dünya çevresinde dönüyor olması. Bu su kütlelerinin hareketi dünyanın dönüşünden biraz daha yavaş olmakta. Böylece karaya doğru ilerleyen su kabarmaları gölleri oluşturuyor. Tam aksine iki yükselme arasında suların çekilmesiyle gitler oluşuyor ve kara parçaları her yirmi dört saatte iki kere gel ve iki kere git etkisinde kalıyor. Bu hızlandırılmış filmde Fundy Körfezi'ndeki bir gel olayını, yani suların yükselişini izliyoruz.
Deniz hakkında öğrenecek daha birçok şey olmakla birlikte temel okyanus hareketlerinin karaları şekillendirdiğini, iklimleri kontrol ettiğini, hayatımızı birçok şekilde etkilediğini biliyoruz. Giderek büyüyen nüfus patlamasıyla ve azalan doğal kaynaklarla sonunda insan türünün devamı için okyanus olaylarına ve ondan elde edilecek ürünlere bağımlı duruma gelebiliriz.